Bildiğimiz gibi anne olmak sürekli bitmeyen bir sorgulama süreci, yargılama süreci. Sürekli biz bir şeyleri araştırıyoruz. O yüzden çocuklarımız için uzmana sorduk bölümünde bugün ikinci bölüm konuğumuz Dünya Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nin tatlı kurucusu, başarılı iş kadını, sevgili Şebnem TÜRKDALI. Şebnemciğim hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Konuğumuzsun bugün. Şimdi bizim bitmeyen bir sorunumuz var. Kaliteli zaman geçirmek çocuklarla ilgili. Ama buna geçmeden önce biz seni bir tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Ege Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. 1998 yılında mezun oldum. O yıldan beri sürekli çocuklarla daha sıklıkla çalışıyorum.
Hı hı.
Ve sonrasında yüksek lisansımı tamamladım. Uzman psikoloğum ve bu merkezde de uzun yıllardır çocuklarla çalışıyorum.
Harika. Merkezimiz Karşıyaka'da.
Karşıyaka'da, evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Son zamanlarda çok moda bir tabir. Hani kaliteli zaman geçirmek.
Hı.
Peki bu neye ve kime göre kalitelendiriliyor? Ben sormak istiyorum <laughs> sana.
Yani bu tabii şöyle moda oldu. İnsanlar çocuklarıyla alışverişe gitmeyi ya da işte hani birlikte oturup televizyon seyretmeyi çocuğuyla zaman geçirme olarak adlandırıyorlardı.
Hı hı.
O yüzden de bizler tabii çocuğun doyum sağlayabileceği, ruhsal olarak kendi bir şey katabileceği annesi ya da babasının alacağı şeyleri onunla gerçekten iyi vakit geçirdiğinde sağlayabiliyoruz. O yüzden de öyle bir terim ortaya çıktı. Hani kaliteli zaman geçirme diye. Aileler arasında da bu çok
Bu materyale göre mi mesela kaliteleniyor? <laughs> Çok
yani tabii hani fiziksel olarak yan yana olmamız mesela biz aynı anda kitap okuyorsak birlikte vakit geçiriyor gibi görünmekle birlikte aslında hiçbir şey paylaşmıyoruz.
paylaş.
Sen kendi kitabını okuyorsun, ben kendi kitabımı okuyorum.
Kendi dünyalarımızdayız.
Şimdi evet ayrı ayrı ve hani duygusal bir paylaşım yok, bir alışveriş yok. O yüzden bizim asıl istediğimiz anne ve çocuğun ya da anne baba çocuğun, ailenin birlikte duygu alışverişinde bulunması.
İçinde bulunması.
O yüzden de kaliteli zaman geçirin, zaman geçirmektense diyoruz. Çünkü onu ayırt etmekte aileler bazen zorlanabiliyorlar.
Zorlanabiliyorlar.
Evet.
Peki burada açıkçası hani şöyle de bir düşünce var. Ev hanımları olan anneler hani daha fazla zaman geçiriyor kaliteli çocuklarıyla gibi algılanıyor.
Hı hı.
Sen bu görüşe katılıyor musun?
Yani tabii hani daha çok zaman geçiriyorlar tabii ki doğru bütün gün evde oldukları için ama daha çok kaliteli zaman mı geçiriyorlar bu tabii tartışılabilir bir şey.
Hı hı.
Çünkü bütün gün çocuğuyla aynı evde olup ama duygu alışverişinde hiç bulunmayan anneler de var.
Kendi haline bırakıp bir televizyon açıp değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani
Evet, çocuk kendi başına oyun oynuyor, evin içinde dolaşıyor, anne temizlik yapıyor, işte yemek yapıyor. İşte ben yemek yaparken sen de burada ödevlerini yap diyor falan. Hani duygunun hiç paylaşılmadığı evler var. O yüzden de hani anne çalışıyor, o yüzden çocuğuyla hiçbir şey paylaşamıyor. Çalışmayan annelerin çocukları çok iyi oluyor diyemiyoruz. Ama tabii ki çalışan annelere göre çalışmayan annelerin daha çok kaliteli zaman geçirmek için vakti var. İsteseler daha çok belki zaman geçirebilirler.
İsteseler kısmı galiba çok önemli.
Evet.
Mesaj verilmiştir.
<laughs> Burada peki şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Çalışan, bu sefer tersine dönersek, çalışan annelerde de bitmek bilmeyen bir kendini üzme durumu var.
Hı hı. Hı.
Yani şöyle, ha, geçiriyorum, acaba kaliteli zaman doğruyu mu yapıyorum, yeterli oldu mu?
Ha, evet.
Yetmedi, yetmedi, yetmedi.
Hı, evet. Evet.
Şimdi bu kadar soruyorum çünkü ben de aynı durumdayım. <laughs> İnsan kendinden biliyor.
E, Fark ettim.
Evet, evet. Doğruyu mu yapıyoruz? Bize bu konuda birazcık ipucu verebilir misin? Biz nasıl doğru kaliteli zaman geçiririz çalışan anneler olarak?
Şimdi bir kere çalışan annelerde çok ciddi bir kaygı var. İşte acaba çocuğumla ilgilenebiliyor muyum, onu iyi yetiştirebiliyor muyum? Çoğumuzun tabii annesi çalışmadığı için geçmiş zamanlarda işte annelerimiz bizimle daha çok vakit geçiriyordu.
Profil de değişti değil mi?
Biz işte iyi yetiştiremiyoruz diye.
Değil mi?
Tabii bu kaygı çocuğa yansıyan bir şey. Yani ne kadar çok kaygılanırsak ve ne kadar çok panik yaparsak, evet, çocuklara da bu kaygı geçiyor ve çocuklar da kendilerini kötü hissediyorlar.
Çok önemli bir konu.
Onun için birçok anne artık çalışıyor. Çalışma zamanları.
Hayatın gerekliliği bu değil mi? Sonuçta artık hepimiz çalışıyoruz.
Evet, evet, hepimiz çalışıyoruz artık. O yüzden de tabii ki çalışan anne olarak belki birazcık daha fazla özveride bulunmak gerekiyor. Çünkü eve geldiğimiz saatlerde onunla iyi vakit geçirmek önemli. Çünkü çok az bir zaman kalıyor uyuyana kadar.
Ne yapsınlar mesela? Ne yapsınlar?
Yani şunu yapabilirler. Tabii çocuğun yaş grubuna göre yapılacak şeyler de değişiyor. 3 yaşında bir çocuğu olan anne ile 15 yaşında çocuğu olan anne aynı şeyleri öneremiyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ben önce küçük çocuğu olan annelerden başlayayım istersen.
Tamam.
Küçük çocuğunuz varsa tabii küçük çocuklar oyun çocuğu biliyorsun. Duygularını ifade edemiyorlar. Onlar daha çok oyun aracılığıyla duygularını ifade ettikleri için onlarla bol bol oyun oynanmasını öneriyoruz. Oyun oynarken daha çok sıklıkla tabii bu şey şeklinde oluyor. İşte ben yemekleri hazırlarken sen çocukla biraz oyna Ahmet. Sonra ben geleyim biraz oynayayım falan gibi. Bu biraz böyle hani görev bilinci içerisinde. İşte Ahmet televizyonu açar, çocuğun legoları yere dökülür. İşte ha tamam takıyorum babacığım falan şeklinde ama televizyon seyrediyor. Tabii hani bizim kastettiğimiz bu değil.
Televizyon seyrediyor. Ya o evet çok genel düşülen bir durum, değil mi?
Yani hani böyle saatlerce oyun oynamanızdansa 30 dakika oyun oynayıp ama onunla işte her şeyi kapatıp ne televizyon ne başka bir şey.
Birebir iletişim.
Evet, göz teması da kurduğunuz ve içinde çocuğun o duygusunu hissedebileceğiniz. Çünkü her oyunda bir duygu vardır. Bazen öfke, bazen mutluluk. O gün içinde yaşadığı ya da getirdiği, evet, onun rahatlamasını sağlıyor.
Bu da deşarj olması lazım.
Ve siz anne baba olarak o duyguyu yakalayabiliyorsanız eğer oyunun içinde, o zaman gerçekten iyi vakit geçirmişsinizdir. Ama diğer türlü hani ben işte şunu yaparken sen de bunu yap tarzındaki vakit geçirmeler tabii çok verimli olmuyor bizim açımızdan.
Evet, çünkü anlatırken mesela şunu fark ettim. Yönlendirme yapıyor anne.
Hı hı.
Eşine de yapıyor, çocuğuna da yapıyor ama bir dikte ettirme durumu var.
Evet. Evet. Evet.
Ne kadar doğal gelişebilir ki o elektrik, değil mi?
Ya tabii hani o biraz iş, hani nasıl gün içinde iş yapıyoruz. Sonra eve geldiğimizde hani evdeki işlerim işte hani çamaşır, bulaşık, bir de çocukla ilgilenme kısmı var diye düşünüyoruz.
<laughs> Eve gelince de devam ediyor tarz.
Tabii hani öyle olmazsa biraz daha iyi olur. Çocuk da bunu hissediyor çünkü. Yani hadi anne oynayalım. Tamam 5 dakika sonra.
Vazife gibi.
Evet. Evet, sürekli erteliyoruz çocuğumuzu.
Vazife durumunu.
Onun için mesela biz şeyi öneriyoruz.
Günlük yaptığımız şeylerin bir programı olursa eğer, yani hani tabii ki robot gibi her şeyi planlayamayız ama evet, rutinler çocuklar için, özellikle küçük yaştaki çocuklar için çok keyifli oluyor.
Ha, bir rutine mi dökülsün?
O yüzden de evet, eve geldikten sonra atıyorum işte önce yemeğimizi yeriz.
Güven ortamı.
Sonrasında işte bir takım şeyler yapılır ama sonra oyun saatimiz var diye çocuk bilirse eğer sürekli annesini çekiştirmek zorunda kalmaz. Birinci faydası bu bize.
Doğru.
Çocuk ne zaman ne yapacağını bilmiş olur. Diğer türlü çünkü çocuk sürekli isteyen, anne de sürekli evet evet itiraz eden konumunda olmak durumunda kalıyor. O yüzden zamanı rutinlere koyarsak eğer o zaman çocuk da daha rahat hissedecektir ve sizi de zorlamayacaktır.
Peki orada şimdi benim aklıma şöyle doğaçlama bir soru geldi anlatımdan sonra.
Hı
O rutin kesildi bir şekilde.
hı hı. Hı hı.
O zaman o güven kaybı mı gelişiyor ya da nasıl bunun yerine bir şeyler konabilir?
Yani hani yaşı ne kadar küçükse çocuğun o kadar çok sınırlara ve rutinlere ihtiyacı olur. Çünkü aynılık hepimiz için aynılık çok güven verici bir şeydir.
Bu önemli bir konu. Evet.
Yani hani bir sonraki adımda ne yaşayacağımızı bilmek, neler olacağını biz bile işte hani çalışırken değil mi randevularımız var, işlerimizi sıraya koyuyoruz.
Tabii. Bir bilmek istiyoruz. Tabii. Bilmek istiyoruz.
Neden? Kendimizi daha rahat hissetmek için. Çocuğun da buna ihtiyacı var. Onun için sürekli sürprizler yapıp rutinleri değiştirmek değil, belki arada ufak değişiklikler olabilir tabii ki günlük yaşamda ama çocuk genel olarak hayatını bilirse o zaman daha huzurlu ve daha sakin olduğunu göreceksiniz çocuklarınızın.
Değil mi? Daha dingin bir yapısı oluyor.
Evet, kesinlikle.
Çok çok güzel. Çok güzel. Çok etkilendim. Fark ettiğiniz üzere. <laughs>
Evet, tabii bir de büyük çocuklar var. Onların aileleri ne yapsınlar? Tabii onlar oyun oynamak istemiyorlar anne babalarıyla.
Büyük çocuklardan kastımız ergen mi?
Ergenler genelde tabii zaten onlar yavaş yavaş artık büyüdükçe çocuklar anne babadan uzaklaşıyor. Kendilerini odaya kapatıp internetleriyle baş başa kalmak <laughs> istiyorlar. Ben ödev yapacağım deyip odaya çekiliyorlar.
Ya evet.
Tabii o yaşlarda biraz daha özel ve yalnız zaman geçirmeye ihtiyacı oluyor çocukların. O yüzden bu sınırlarına evet, evet.
Ona saygı duymak lazım değil mi?
Ona kesinlikle saygı duymalıyız ama hani benim çocuğum bundan zevk alıyor, o yüzden ben onu tamamen yalnız bırakıyorum. Doğru bir yaklaşım değil. Çünkü çocuğun anne babadan uzaklaşması doğal, beklediğimiz bir şey. Ama biz duygusal anlamda onu yalnız bırakmamak için gidip onunla bir miktar belli zaman dilimleri içerisinde sohbet edebilmeliyiz.
Hmm.
Bu sohbeti yaparken anneler genellikle işte ne yaptın, günün nasıl geçti, ne öğlen ne yedin, ödevin var mı, işte ödevini yaptın mı gibi böyle hani hakikaten muhtemelen önemli sorular bunlar anneler için ama tabii çocukları çok rahatsız eden şeyler.
Standart 2-3 soru. <laughs>
Genelde kendi e, evet, evet.
Sürekli bir sınav hali yani. Hani eve gelince de bitmiyor.
Yani aa sen ceketini giymeden gitmişsin. Sabah evde buldum ceketini gibi böyle hani sürekli yargılayıcı ve yönlendirici oluyoruz. O yüzden de daha çok duyguyu paylaşıcı. Belki işte mesela çalışan bir anneysek gelip ya bugün ben kötü bir gün geçirdim, şöyle oldu deyip önce kendi duygumuzu ortaya çıkartıp
Aa, çok önemli bir detay. Yani duyguyu paylaşıp duyguyu sormak.
evet, evet, evet. Önce kendi duygumuzu veriyoruz.
Tamam. Tamam.
Sonra buradan yola çıkarak onun da duygusunu alacağımızı varsayıyoruz. Çünkü genelde öyle olur. Biz bir şey anlatmaya başlayınca karşımızdaki de aa benim de öyle bir sorunum vardı deyip o da anlatmaya başlar.
Ortaya dökülür o paylaşımlar.
O yüzden hani aa ne sorunun var işte hadi anlat bana dediğimizde çoğu zaman hayır anne bir sorunum yok tamam git başımdan falan diyebiliyor çocuklar. O yüzden de Tabii her geldiğimizde her gün bir sorunum oldu diye gelemeyiz ama bazı günler bir sorunum var diye, bazı günler çok güzel, evet, çok güzel bir gün geçirdim diye gelebiliriz.
Hı hı. Mutlaka. Mutluluklar da paylaşılabilir.
Ama hani çocuğumuza yaklaşırken kendimiz de biraz onunla bir şeyler paylaşmalıyız.
Hı hı.
Bir de tabii çok yargılayıcı ve yönlendirici olmamak da çok önemli tabii.
Çok önemli tabii ki.
Evet.
Peki burada biraz babalara da iş düşüyor. Yani biraz diyorum manidar, ünlem. Çünkü anneler doğal olarak hani vakit çok geçiriyorlar.
Hı hı.
Ellerinden geleni hakikaten yapmaya çalışıyor. Onu sorgulamamak lazım.
Hem cinslerimizi burada koruyarak.
Evet, biraz koruyalım ama o kısımda sanki biraz ekran başındaki babalara da söylemiş olayım. Az vakit ve değer demeyeceğim de emek diyelim az ayrılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada peki babalar çocuklarıyla gene hani küçük yaş veya ergen ayırabiliriz bilemiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nasıl vakit geçirmeli?
Şimdi kültürel olarak bizde şöyle bir alışkanlık var. Hani geçmiş nesillerden gelen, ya anne ev hanımıdır. İşte çocukları koruyan, kollayan, evin bakımını üstlenen, baba da dışarıda para kazanan birey olduğu için şimdi o kültürden geldiğimiz için şimdi bu ara dönemde gerçekten çok farklı babalar da var ama sıklıkla evet, iyi geliyor, iyi geliyor.
Hı hı. Evet, yeni jenerasyon da farklı hakikaten. <laughs> Hakikaten.
<laughs> Yeni babalar, yeni babalar daha iyi ama yine de böyle bir hani arada bir süreç var. Yine hani sorumluluk annenin üzerinde, iyi yetiştirirse anne yetiştirir. İşte babalar da bir şekilde hani maddi manevi bir ihtiyaç olursa çağrılan kişiyiz biz konumundalar. Tabii bu çok yanlış bir şey. Çünkü çocuğun anneye ihtiyacı olduğu kadar babaya da ihtiyacı var.
Babaya da tabii tabii.
Anneyle duygu paylaşmak kadar babayla duygu paylaşmak da önemli.
Çok önemli bir rol modeli.
Çünkü
Yani kız çocuk için de erkek çocuk için de.
evet, evet.
Değil mi? Yani önemi yok değil mi?
Her ikisi için de farklı rolleri var.
Ayrı farklı
Şimdi kız çocuk ne yapıyor? Babaya aşık oluyor ve sonrasındaki ilişkilerinde hep o babayla olan ilişkisini referans alarak bazı şeyler yaşıyor.
arıyor.
Eğer babadan hiç sevgi görmezse, baba onu sürekli reddederse, karşılık vermezse sevgisine, o zaman ileride çok böyle saplantılı aşık olabilir.
Doğru.
Ya da işte daha farklı bir ilişki.
Çok sevginin peşinden koşmak için yanlış bazı seçimler değil mi?
Tabii. Tabii baba sevgisi olmayan çocuklarda biliyorsunuz daha sıklıkla böyle hızlı erkek arkadaş edinmeye ihtiyaç duyma, sevgiyi çünkü iç kaynaklar dolu olmayınca tabii dışarıdan dış kaynaklardan beslenmeye çalışıyor çocuklar.
Görüyoruz da. Kısa süreli hep arayışlar.
O yüzden de o anlamda tabii kız çocuk için bu anlamda babanın rolü çok önemli. Erkek çocuk için de zaten erkek çocuk da babasını rol model olarak alacak ve onun yaptığı davranışları örnek alıp onun gibi olmasını istiyoruz.
Doğru, doğru.
Ama eğer hiç duyguyu paylaşmazsa babayla, baba sürekli uzak ve mesafeli olursa o zaman çocuk mecburen ne yapıyor? Anneyi model alıyor. O zaman da bazen biliyorsunuz rol karmaşaları ortaya çıkabiliyor.
Kaymalar <laughs> olabiliyor.
Evet.
Çok önemli. Ne kadar önemli aslında.
O yüzden babalar gerçekten çocukların hayatında çok önemli yerleri var. O yüzden
Peki hani böyle küçük şunu beraber yapsalar mesela erkek çocukları için Birkaç örnek, kız çocukları için birkaç örnek ne verilebilir?
hı hı, hı Hı hı. Yani tabii günlük yaşamda tabii babalar zaten çalışan kişiler, hani çalışanı çalışmayanı çok ayırt edemiyoruz.
Hı hı.
İşten geldikten sonra da yorgun argın gelip tabii onlar hani biraz önce de örnek vermiştim işte hani haklı olarak dinlenmek istiyorlar.
Tabii ki dinlenmek istiyorlar, hakları da.
Şimdi amacımız tabii hani saatlerce vakit geçirsinler değil, bunun imkansız olduğunu ben de biliyorum. Ama zaman geçirirken biraz önce hani kaliteli zaman <laughs> geçirmek demiştik ya, çok az da olsa bu bir yarım saat olabilir, bir saat olabilir ama bir duyguyu paylaşmak.
Hı, evet tabii tabii aynen.
Genelde erkekler birazcık daha duygu ifade etmekle ilgili sıkıntı yaşayan bireyler.
O ayrı bir program konusu.
Evet, onu uzun uzun, evet.
Tekrar geliriz onunla ilgili.
<laughs> Onu uzun uzun konuşuruz gerçekten ama duyguyu paylaşamıyorlarsa, en azından kendi duygularını ifade edemiyorlarsa da böyle konuşmaya çalışmaları ama tabii ki dışarıdan hiçbir uyaran olmadan işte televizyondur, radyodur, işte çocuğun önünde bilgisayar açık oluyor, baba geliyor onunla işte bir 5-10 dakika sohbet ediyor mesela, hani çocuğumla ilgilendim diye düşünüyor.
Hı hı. Bütün uyaranları o zaman televizyon, bilgisayar vesaire başka bir şey gibi o anda olmaması gerekiyor.
Evet, evet. Olmadan. Evet.
Hı hı.
Çünkü orada yani hani çocuk bilgisayar ya da baba bilgisayar başında bir şey yaparken bir göz teması kurmuyor, çocukla iletişimde olmuyor. Onun için çocuk bir şey anlatmak istiyorsa çoğu zaman biraz bekler. Özellikle daha büyük yaşlardaki çocuklar hani birazcık beni kurcalayın ki ben de duygumu ifade edeyimdir.
Hmm,
Eğer zaman harcamazsanız duygusuyla geri döner gider.
gider anladım.
O yüzden de hani birazcık çaba sarf etmek gerekiyor. Birazcık böyle onu konuşturmak için çaba sarf etmek gerekiyor. Babaların bu noktada hani birazcık sohbet etmesi, birazcık hani onlarla zaman geçirip işte başka bir uyaran yokken birlikte olması. Bir de şu olabilir tabii, eğer erkek çocuksa işte hani evde bir kız çocuk bir erkek çocuk oluyor bazen. İşte kız çocuk anneyle vakit geçirirken erkek çocuk da babayla belki alışverişe gidebilir gibi hani erkek, evet böyle, evet evet.
Maça gidebilir. Bir oyun oynuyorlarsa değil mi? Mesela bir satranç, bir tavla gibi bunlar hani paylaşımlar.
Tabii birlikte oyunlar oynanabilir. Bunlar tabii çok güzel ama hani yine de şunu belirteyim. Konuşup sohbet etmek, duyguyu paylaşmak değil bunlar.
Hiçbir şey yerini tutmuyor.
Hani bunlar da çok önemli tabii ki çünkü hani babayı model alacağı için alışveriş yaparken babasının konuşması, tavrı, tarzı her şeyi paylaşıyor orada.
Değil mi?
Bu çok önemli ama kaliteli zaman geçirmiş diyemiyoruz. Onun için duygu paylaşımı için ayrıca lütfen zaman ayırsınlar çocuklarına.
Evet bu evet çok önemli bir ana başlık. İçinden tekrar çıktı sohbetin.
Evet.